Bak bakalım şuna. Geldi mi sana dünyada bugün?
Abi benimle alakası olmaz bu işle. Korkumdan açık ayran içmiyorum abi, yapma gözünü seveyim.
Lan sana bir şey yapmaya gelmedim diyorum. Arabayı soruyorum sana. Gördün mü görmedin mi?
Yok görmedim abi.
Soruyorsun, soruşturuyorsun. Bu araba neredeyse buluyorsun bana. Sokakta dolaştırmazlar kazalı haliyle. Ya biri zula ettiler ya da verdiler parçaya, kaybettiler. Bul bana bunu Muzaffer. Bul. Yoksa her gün gelirim. Bak, iyi bak. İşin gücün de yolundaymış. Bet bereket bırakmam dükkanda. Tamam mı Muzaffer? Hadi.
Tamam abi.
Ne yapıyoruz şimdi abi?
Bir köfte yiyip geri geleceğiz.
Kazayı inkar ediyorlar, kanıtlayamıyoruz. Araç içinde çalıntı ihbarı yapmışlar. Tek görünür suçları bizi yanıltmak için Selim'i önümüze atmaları.
Onu da Önder'in özel hayatı ortalığa dökülmesin diye yapmışlar sözde.
Kadının ertesi gün saldırıya uğraması ki bizce o kaza da şaibeli, yaralanması, kaptırdığı çanta, soru işaretleri diz boyu.
Nasıl yürüyeceğiz bundan sonra?
Tabii ki adamları serbest bırakacağız müdürüm. Ne sorsak inkar edecekler nasılsa. En iyisi bırakmak. Çıksınlar bakalım ne yapacaklar görelim.
Abi.
Ne diyormuş? Alacak mıymış malı?
Akşam uğrayıp alacakmış.
Para?
Ayarladım dedi.
Ne diyorsun?
Bence doğru söylüyor. Ben ikna oldum.
İyi.
Hastaneden bir haber var mı?
Yeliz'den mi?
Evet abi.
Yok da. Müsait olunca arar o bizi. Biz şu işi halledelim kazasız belasız da gerisi kolay.
Hadi çıkıyorsun, kalk. Hadi.
Savcıya mı?
Hayır, serbest kalıyorsun. Gidebilirsin.
Bırakıyor musunuz beni?
Allah Allah. Türkçe konuşmuyor muyum ben ya?
Önder Bey'le Kemalettin.
Onlar da.
Onları da mı bırakıyorsunuz?
Niye? Bırakmayalım mı?
Yok, bırakın, bırakın tabii de. Ben biraz daha mı kalsam?
Burada mı?
Onlarla beraber bırakmasınız beni.
Ya yürü hadi ya yürü. Hadi işimiz gücümüz var, yürü.
Dedik size bizim bir ilgimiz yok diye. Dinlemiyorsunuz ki insanı.
Bulsak dinleyeceğiz de.
Nasıl?
Şuraya bir imza alayım diyorum.
Şöyle geç.
Bunu da mı salıyorsunuz? Sana mı soracağız kimi salacağımızı?
Salaklık suç değil ki. Neden salmayalım? Ama gözüm üstünde. Kılına zarar gelirse sizden bilirim ona göre.
Buyurun.
Faik var. Celil'in adamı.
Tanıyor muyum ben bunları?
Tanımazsın abi. Bunlar yeni.
Bitmiyor zaten canına yandıklarım.
Bunlar karanlık işler abi.
Ne kadar karanlık?
Para koparma, çek senet falan.
Peki onlar mı?
Onlar kaldırmış aracı.
Nasıl kaldırmışlar? Satmışlar mı?
Yok, parçayı verdirmişler işte.
Araba işi de mi yapıyor bu Celil'le Faik?
Bildiğim kadarıyla bulaşmazlar onlar bu işe.
O zaman?
Ben de anlamadım. Nereden düşürdüler bilemiyorum.
Nerede buluruz bunları?
Mekanlarını yazdım oraya. Benden bu kadar. Gözünü seveyim. Öldürtürsün beni, günahın boynuna kalır.
Lan! Yemişim günahını ya. Uzatma tamam.
Nereye götürüyorsun şimdi kızı?
Arkadaşlar süper bir yer söyledi anne.
Süper yerin fiyatı da süper olur, haberin olsun.
O kadar pahalı değilmiş teyze ya.
Ne kadar pahalıymış abicim?
Kaşınma istersen.
Rahat bırak oğlum abini.
Kıskanıyor ondan.
Ne kıskanacağım be? Elimi sallasam ellisi de. Ders çalışmam lazım. Ondan yani kızlara ayıracak vaktim yok.
Ha tabii tabii.
Hadi ben kaçtım.
Hadi selam söyle.
Güle güle oğlum.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet. Allah'ım sen nazarlardan koru ya Rabbim yavrum.
Sen de mi gideceksin böyle?
Kalayım işte ya. Ha evde yatmışım ha burada, ne fark eder?
Hiç lüzum yok. Git efendi efendi evinde yat.
Aklım sende kalacak ama ya.
Oğlum iyiyim ben. Var mı paran, var mı?
Taksi için mi?
He.
Ya var var.
İyi. Hadi git.
Bir şey olursa ara ama.
Ararım ararım, tamam sen git. Şş, şş, gel. Gel gel gel. <laughs> Ne haber?
Vay Mesut komiserim, ayaklanmışsın.
Ayaklandım ya. Şş, bana bak. Şu parayı alıyorsun. Alıyorsun parayı.
Ne parası bu?
Şş.
Tekele gidiyorsun.
Tekelim.
Bana bir içecek alıyorsun, anladın mı? Küçük böyle bilir onlar. Tanır beni onlar, tamam mı? İki şişe.
Ama komiserim.
Ya dediğimi dinle sen, tamam mı? Hemen 2 dakikada, hemen 2 dakikada gel hadi.
Tamam.
Hadi. Hadi aslanım hadi. Ay.
Daha yeni gitti polis diyorum sana. Önderleri bile aldılar. Hallettim de gözünü seveyim. Biraz daha kalırsam paketim burada.
Gel tamam, aldırayım ben seni. Bir iki saate para da geliyor zaten. Durma daha orada.
Tamam, çıkıyorum birazdan.
Faik.
Efendim abi.
Yengeni git al hastaneden.
Tamam.
Hadi. Murtaza.
Buyur abi.
Gönder herkesi, kimse kalmasın.
Tamamdır. Hadi beyler yay vaziyette. Hadi. Hadi beyler yay vaziyette.
Ya oynuyorduk ama hadi ya.
Ne istiyor gene bu kadın ya?
Kim?
Var ya şu Yeliz genç.
Ha, çıkacağım diyordu yine.
Dedim git hocayla konuş, ben taburcu edemem diye. Dinleyen kim? Sen baksana, uğraşamayacağım ben.
Tamam.
Zorla mı tutacaksınız ya? İyiyim diyorum size.
Ben de size doktorunuz müsaade etmeden çıkamazsınız diyorum.
Yatak boşaltıyorum size. Daha ne istiyorsunuz?
Fark etmez, lütfen ısrar etmeyin.
Mesut abiye çarpan aracın en son gözden kaybolduğu nokta burası.
De peki?
Aynı yere araçtan 2 dakika sonra bir taksi geliyor.
Kim biniyor taksiye peki?
O noktada görünmüyor kimin bindiği. Ama taksiyi dönüş yolundan takip ettik. Tam şurada arka koltuktaki yolcu kameranın görüş alanına giriyor.
Yeliz.
Kadının araçtan kurtulma görüntüsü varsa kazayı onun yaptığının kanıtı da vardır elimizde, değil mi?
Kadın tetikçilik yapmıyorsa tabii. Ki sanmam.
Ne yapıyoruz o halde?
Plakadan taksinin durağını buluyorum.
Evet, evet.
Oradan da şoföre.
Hadi o zaman. Hızlanıyoruz. Yasemin, Arda. Aferin, iyi iş başardınız. Aferin size.
Sağ olun amirim. Hadi Yasemin.
Sağ olun amirim.
Amirim, Hüsnü abi arıyor.
Rıza Baba, galiba adamların izini bulduk. Kazayı yapan arabayı parçaya verdiren de, bugün yol basıp Yeliz'i yaralayanlar da aynı adamlar.
Neredesin şimdi Hüsnü?
Sür kardeş.
Ne taraf abi?
Öndeki arabayı takip et.
Bütün bu dolapları Yeliz mi çeviriyor yoksa piyon mu bu kadın?
Anlarız birazdan.
Vallahi bu yaşıma geldim piyon kadın görmedim ben. Ben olsam parayı Yeliz'e basardım.
Ali.
Ne, yalan mı? Korkulur abi kadın milletinden.
Aferin Pınar'a. İyi etmiş vallahi seni.
Bu Önder ne ayak, asıl ben onu anlamaya çalışıyorum ha.
Bence ayakta uyutuyor onu bu kadın.
Adam kaçın kurası ya.
Fark etmez. Değil mi Arda?
Ben anlamam abi.
Biliyorum biliyorum.
Hadi Ali hadi. Hüsnü abiler bekliyor.
İçerideler mi sence?
Değillerse de nasılsa gelecekler.
Abi gelenler var.
Alıcılardır.
Benden mal çalmak ne demek lan? Yeliz'e musallat olmak ne demek anlamayacağım mı sandınız? Anlamayacağım mı sandınız?
Abi karıştı içerisi, girmeyelim mi?
Dur bir kızım ya. Onur neredesiniz Onur? Ali burası karıştı.
Az kaldı abi, bekleyin. Biz gelmeden Allah aşkına girmeyin ya.
Allah kahretsin. 2 dakika oradayız. Beklesinler, desteksiz olmaz.
Ne yapacağız abi?
Ne yapacağızım var kızım, bekliyoruz işte. Kaç kişiler, içeride ne var, ne oluyor bilmeden dalanır mı böyle? Hadi be Ali hadi.
Kesin lan zırlamayı. Kimsiniz siz ha? Neyinize güvendiniz Allahsızlar? Ne var? Ne bakıyorsun?
Abi, bu itlere yüklendiğin kadar bizi satanlara da yüklenecek misin?
Kime? Kim bizi satan?
Yeliz. O olmasa malın gününü saatini nereden bilecek bunlar?
Kemalettin.
Kaza yapan da kendisi. Çalıntı yalanını uydurdu bize. Araba Kadıköy'de yapmış kazayı. Beykoz'da değil miydi oyunda? Ne işi var Kadıköy'de? Bu köpekleri toplatmış arabayı da.
Kemalettin!
Abi bizde de oynadı, poliste de. Sattı abi, seni sattı şerefsiz. Göz göre göre sattı.
Eceline mi susadın sen Kemalettin?
İnanmıyorsan az daha bekle. Boş yere harcama mermini. Yolda buraya geliyor.
Ne diyorsun sen?
Doğrusu neyse onu diyorum abi.
Ne zaman öğrendin bunları? Niye daha önce söylemedin?
İnanmazdın ki. Gözünle görmeden inanmazdın. Az sabret. Kendin gör. Yanlışsam o zaman sık kafama.
Eğer binde biri doğruysa bu duyduklarımın, Allah'ın kulu sağ çıkamaz buradan, bilin. Duydunuz mu beni? Kimse sağ çıkamaz.
İhsan, al şunu gel benimle. Ben dışarıyı kolluyorum abi.
Abi bu adam Önder'in adamı değil mi?
Bu buradaysa Önder de burada. İçeride de ne halt ettikleri belli oldu. Al. Bu da kadının arabasından yürüttükleri çanta.
Önder kadının cezasını kendi kesti yani, öyle mi?
Ne işiniz var lan sizin burada?
Ne oluyor dışarıda? Çıkın bakın. Hadi çabuk.
At silahını, at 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 at. At arkana. Geç böyle.
Nereden çıktı bu polis ya?
Abi gidiyoruz biz.
Tamam tamam, gelin dikkatli.
Dur dur dur, beraber beraber.
Dur burada dur.
At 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 at.
At silahını polis!
At silahını!
Bırak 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 bırak.
Bilinen yere acil ambulans. Bilinen yere acil ambulans.
Al bunu al.
Al burayı da.
Bırak. Bırak diyorum. Bırak.
Geç yürü yürü yürü.
Ben bir şey yapmadım.
Ne inat varmış sende be. Yürü hadi kızım yürü.
Yasemin. Efendim abi.
Başka hastaneye sevk etsinler. Getirmeyin benimkine, yeter artık.
Tamam abi tamam.
Şşş. Önder'i verelim sana oda arkadaşı. O da eski kulağı kesiklerden, iyi anlaşırsınız.
Yok be, istemem.
Yani hiç akıllanmayacaksın değil mi Mesut? Ha?
Ne yapayım Rıza Baba? Kadın gözümün önünde kaçıyordu hastaneden. Ne yapsaydım yani? Sizi arasam siz gelene kadar kadın çoktan tüyerdi.
E hastane polisine haber verseydin.
Hastane polisine.
Rıza Baba, çok zorlama, devreleri yakacak şimdi.
Rahat bırakın Mesut abimi ya. Canı sıkılmış, alemlere akayım demiş işte.
Nankörsünüz nankör. Yavaş biraz. Yeliz'i getirdik size. Daha ne istiyorsunuz?
Yeliz kendi kurduğu tuzağa düşecekti zaten sen hastanede olmasan.
Herkes herkesi basıyor bu memlekette de en sonunda da gelip biz basıyoruz böyle işte.
Abi şiir gibisin be.
<laughs> Yakışır abime, yakışır.
Şiirdir benim Hüsnü abim.
<laughs> Kolombo gibisin usta.
Rıza Baba açıldı bu değil mi? Açıldı, açıldı.
Hadi toparlanalım artık. Mesut sen doğru hastaneye. Siz de işinizin başına hepiniz. Hadi. İfadeler, raporlar, yapılacak bir sürü iş var. Hadi.
Onu da mı biz yapacağız ya?
Baba yapma ne olur ya.
Hadi ben gidiyorum hadi.
Ya arkadaş ya of.
Hadi bırakın sızlanmayı. Hadi hadi. Hadi yürüyün. Yürüyün hadi.
Abi benim de gitmem lazım. Kurban olayım ya.
Allah. Helal sana bir Şükrü. Oh.
Sevdin mi burayı?
Evet. Yani aslında bu kadar lüksüne gerek yoktu.
Değişiklik olur diye düşündüm. Doğum gününü börekçide kutlayacak değiliz değil mi? <laughs>
Nerede olduğumuzun bir önemi yok ki. Önemli olan beraber olmamız.
Bence de. Yeni yaşını beraber kutluyoruz. Nasıl başlarsa öyle gider demişler. Demek ki tüm yılı beraber geçireceğiz.
O dediğin yılbaşında olmuyor muydu?
<laughs> Aşk olsun. Bozmasan olmuyor sanki.
Tamam tamam, şakaydı. Tüm yılı birlikte geçireceğiz ha?
Hı hı.
Sevdim bunu.
Aslanım, bu sizin için.
Evet. Metin ne gerek vardı? Zaten yemeğe çıkardın, daha ne hediyesi?
O benim hediyem değil ki.
Bırak şakayı hadi, senin bu.
Benim olsa niye garsona vereyim Aslı? Kendim veririm.
Ben seni unutmadım. Sen de beni unutma. Nice yıllara.
Kim?
Kızma lütfen.
Tamer değil mi?
Şu yarın triplerine bak. Bir de boyuna bakmadan lüks yere getirmiş. Ulan Aslı, beni bırakıp şuna gittin ya.
Yüzünün halini gördün mü? Mosmor oldu herifin yüzü. Şuna bak şuna.
Sen daha dur. Bu bir şey değil. Ben onun her tarafını mosmor edeceğim, az kaldı.
Kesin buralarda bir yerde o.
Lütfen sakin olur musun Metin?
Nasıl sakin olayım ya? Baksana yaptığın herifin.
Derdi bu zaten. Havamızı bozmak. Ya Tamer'i falan bırak şimdi. Biz bu gecenin tadını çıkaralım. Hadi otur lütfen.
Peki.
Garson amma sevindi ama.
Tamer ayırı bilse sana aldığı bileziği garsonun karısını takacağını. Ne biçim bozulur değil mi?
Bırak şunun adını anmayı.
Tamam tamam sustum.
Burası bizim ev. Çok güzel bir akşamdı. Teşekkürler Metin.
Normal bir akşamdı. Sayende güzel oldu. Ha. Bu da benim hediyem.
Cidden mi? Ya Metin.
Beğendin mi?
Çok zevklisin. Çok teşekkürler.
Saçmalama canım. Hadi git evine, annenler merak etmesin. Yavaş.
Asıl sana yavaş lan. Arzo.
Yine mi sen lan?
Yine ben lan. Ne yapacaksın? Benim kızı eve bırakmışsın oğlum.
Senin kız mı? Ağır ol.
Olmazsam ne yapacaksın lan? Senin burada ağzını burnunu dağıtırım. Evin yolunu bulamazsın.
Yapma ya.
Şakası yoktur genç. Akıllı olmakta fayda var.
Neyse. Şimdi özür dileyeceksin. Diyeceksin ki ben Aslı'nın peşini bırakacağım. İşte o zaman seni affedebilirim. O da belki yani. Cihan moruk sen bir şey duyuyor musun ya? Özür falan.
Yo ben duymadım.
Vuralım mı? Vurayım mı lan sana? Konuşsana, özür bekliyorum oğlum.
Ulan seni. Tamer! Duydun mu lan özrünü ha? Duydun mu?
Tamer, iyi misin kardeşim? Tamer.
Delikanlı mısınız lan siz ha? Delikanlı mısınız lan?
Tamer. Tamer oğlum. İyi misin? Tamer. Şşş. Tamer. Tamer. Tamer oğlum iyi misin? Uyansana. Tamer.
Ya bir elimizden tutan olmadı be. Ya aslında Beykoz altyapıdan istediler zamanda beni de. Hüsnü Başkan yollamadı sağ olsun.
Yani sen de bir Arda Turan olabilirdin değil mi kardeşim?
Sen geç dalgın geç. Abim arıyor. Alo.
Neredesin Tekin?
Tunç'ta takılıyoruz. Sen ne yaptın? Bıraktın mı Aslı'yı?
Mesut amca evde mi?
Hayır yok. Abi iyi misin sen? Ne oluyor? Ne? Ciddi misin?
Ne olmuş?
Abi sende bir şey var mı bak doğru söyle.
Ne oluyor oğlum?
Tamam gel buraya bak bekliyoruz. Hadi çabuk ol.